Üçüncü fasıl, 6. madde. Ecvef damarın inen kısmından iki oyluktan en alt kısımlara giden dallarını ve faydalarını bildirir. Ey aziz! Bilinmelidir ki anatomi bilginleri şöyle demişlerdir. Yukarıda zikri geçen iki kısmın anlatılan tabakalarının geri kalanı, uylukların içlerine inip her bir kısım bir uyluk içinde 15'er şube olmuştur ki, biri uyluğun ön tarafı üzerinde olan kaslara dağılmıştır. Biri uyluğun arka tarafındaki adelelere dağılmıştır. Biri iç taraf adelelerine dağılmıştır. Biri dış taraf adelelerinde bulunmuştur. Dördü uylukların içine girip derinliklerine dağılmıştır. İkisi uyluğun en aşağı kısımlarına inmiştir. İkisi diz mafsalının kaslarına ulaşmıştır. Geri kalan üç şubenin dış tarafta olanı baldırın üzerinde topuk kemiğine kadar uzanmıştır. Orta şubesi diz kapağının nihayetinden baldırın iç kaslarından şubeler bırakarak inmiştir. Ondan geriye kalan iki şubenin biri baldırın iç kısımlarında kaybolmuştur. Diğeri de iki topuk arasında uzayıp ayak önüne indiğinde sözü edilen dış kısmın bir şubesine karışmıştır. Üçüncü dalın iç yüzü baldırın derinliklerine yönelip kasabayı Kübra'nın dış bükey tarafından topuk tarafına gidip ayağın iç tarafına gelmiştir. Açıklaması yapılan üçüncü şube onda dört kola ayrılmıştır. İkisi dış yüzeydedir ki kasabayı Suğra'nın yanından ayağa girmiştir. İkisi iç yüzeydedir ki iki dış yüzeydekinin birine içtekinin en içteki ulaşmıştır. Ayağın üzerine çıkıp en üstünde dağılmıştır. İkincisine iç yüzeyde olanın dış şubesi bitişip ayağın alt kısımlarında dağılarak son bulmuştur. İşte bütün insan bedeninde bulunan kan damarları bunlardır ki açıklanmıştır. Ve bunların hepsi 360 toplar damara ulaşmıştır. Bütün bunlara şekil veren Musavvir-i Hakîm'in, en güzel şekilde yarattığı insan bedeninde olan benzersiz yaratış ve sanatlara fikretmeye ve anlamaya yol gösterici olmak için onda bulunan birbirine benzer vücut parçaları bu miktarca açıklayıp izah etmekle yetinilmiştir. Bundan sonra bazı hisler ve kuvvetleri, uzuvların şekil farklılığının hikmetini iki fasıl ile açıklamaya başlanılmıştır. Bedende olan nihayetsiz ince sanatlardan birbirine benzeyen organların açıklamasının anlatımı kısa tutulmuştur. Çünkü bedende yaratılan muhtelif uzuvları ve durumlarının uzun uzadıya anlatılmasını filozoflar ilmi ebdana yani anatomiye ait nice yüz kitap ile ancak açıklamışlardır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.